Belarus lideri Alexander Lukaşenko öldüğü düşünülen Rus paralı asker grubu, öldüğü de teyit edilen Rus paralı asker grubu Wagner'in kurucusu Prigojin hakkında ilk kez açıklamalarda bulundu. Ve e, Prigojin'in ölüm emrini Putin vermedi dedi. Bu ayrı bir başlıktı. Bundan sonra Wagner askerlerinin akıbetinin ne olacağını da değerlendirdi, izleyelim.
О готовящемся на Пригожина.
Wagner liderini uyarmıştım dedi, suikast iddialarına yanıt verdi.
Прошло несколько, вот он у меня был, когда я ему звонил и шли переговоры, вот эти, когда они маршем.
Belarus lideri Alexander Lukaşenko, Rus paralı asker grubu Wagner'in lideri Yevgeni Prigojin'in uçağının düşmesinin ardından ilk kez konuştu. Olaydan Rusya'yı ve Putin'i sorumlu tutan iddialara değindi, Rus mevkidaşının Prigojin'in ölüm emrini verdiğine inanmadığını söyledi.
И когда шел разговор, я ему говорю: Жень, ну ты понимаешь, ты погубишь людей, погибнут.
Putin'i tanıyorum. Böylesine karmaşık konularda karar alırken çok sağduyulu, sakin ve yavaş hareket eden biri. Bu yüzden bunu yapanın Putin olduğunu hayal edemiyorum.
В пылу человек только сказал, а, черт с ним, погибну и так далее.
Ancak Lukaşenko'nun açıklamaları yeni soru işaretlerini de beraberinde getirdi.
Я ему говорю: Жень, я сейчас тебе вышлю кусок моего.
Lukaşenko, Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyareti sırasında Prigojin'e suikast düzenleneceğine ilişkin derin kaynaklardan çok ciddi bilgi aldığını, bu bilgiyi hemen Kremlin'e ilettiğini anlattı.
Не-не-не, я так не хочу. Я героик.
Hatta bir süre sonra Prigojin'e bu bilgiyi alıp almadığını sorduğunu, Wagner liderinin de Putin'in onu suikastla ilgili uyardığını doğruladığını söyledi. Lukaşenko, Haziran ayında Wagner askerlerinin başlattığı isyanın ardından arabulucu rol üstlenmiş, Kremlin ve Prigojin arasında anlaşma sağlayarak krizi çözmüştü. Paralı askerlerse Belarus'ta konuşlandırılmıştı. Lukaşenko, Wagner üyelerinin ülkesinde kalmaya devam edeceğini de duyurdu. Ancak grubun bundan sonraki hedefinin ne olacağı hakkında bilgi vermedi.
Поэтому я не могу представить, что это сделал Путин.
Wagner yaşıyor ve Wagner Belarus'ta yaşayacak. Bu birliğe ihtiyaç duyduğumuz sürece yaşayacaklar ve bizimle çalışacaklar.
Что вот это виноват Путин. Просто слишком грубая, непрофессиональная работа.
Sözümüzü tutacağız.
Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, olayda Rusya'nın rolü olduğu iddialarını yalanlamıştı. Washington yönetimi ise Prigojin'in öldürüldüğünü düşünüyor.